Değerli katılımcılar, derneğimizin değerli kurucu üyeleri, birinci olağan genel kurulumuzu açıyoruz. Bu derneğimizin ilk genel kurulu olduğu için en dar kapsamda yapılan genel kurul olacak. Çünkü burada sadece Kurucular Kurulu'nun imza yetkisi ve seçme hakkı var. Sayımız 14 kişi bildiğiniz gibi ve toplantımıza da üyelerimizden Rafael Toledo Bey katılamıyor. Kendisi yurt dışında olduğundan. Ona vekaleten de ben oy kullanacağım bugün burada. Beni yetkilendirdi. Onun dışında diğer arkadaşlarımız burada olacağı için süreci beraberce sürdüreceğiz. Gündem konusundaki açıklamaları biraz sonra size divan başkanlığı seçildikten sonra divan yapacak. Ben toplantıyı açmak için burada bulunuyorum. Bildiğiniz gibi 7 Ocak tarihinde derneğimizi kurmuştuk. Ve derneğin kuruluşu çok zor şartlarda gerçekleşmişti. Bugün en azından daha rahat şartlarda Ankara'ya ulaştık ve bir araya geldik. Bundan dolayı da memnunum. Bu 2 aylık süreci düşündüğümüz kadar verimli kullanamadık. Biz derneği daha hızlı ilerleteceğimizi düşünüyorduk. Fakat kabul edersiniz ki derneğin yasasının onaylanması bir süreç ve dernekler masası özellikle bu süreç içinde biraz daha sıkı tutuyor işleri.
Birden fazla insan dernek yasamızı inceledi. Ondan sonra derneğimizin kurucu üyelerinin sicillerini inceledi. Ve sonuçta bize sözel olarak da bildirdiklerine göre derneğimizin kurucu üyelerinin sicillerinin temiz olması, güven verici olması, ondan sonra kariyerlerinin akademik olarak veya girişimci olarak hiçbir leke bırakmayacak şekilde temiz olması işimizin hızlı ilerlemesi için de gerekçe oldu. Bu açıdan da hepinize ben ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye gibi ülkelerde bu yaşlara kadar sorunsuz gelmek, sicili temiz tutmak öyle kolay bir iş değil. Bu açıdan da mutlu olduğumu belirtmek isterim. Dernek yasamız 8 ayrı üye tarafından incelendiğinde sadece 2 maddede düzeltme yapıldı. Bunlardan birisi derneğimizin 3. maddesidir. Görev bölümüdür, derneğin görev bölümü. Burada şubesi yoktur ifadesi eklendi. Biz daha önce şubesi yoktur diye bir ifade koymamıştık. Tam tersine bu maddede şubeler açmak gibi bir yetkimiz olduğunu belirtmiştik. Bunu düzelttiler. İkinci düzeltmeyi ise yine size doğrudan madde üzerinden okumak istiyorum müsaadenizle. 8. maddenin, yani kurulların kuruluş biçimi ve görevleri çalışma biçimi maddesidir. Bunda da bent 2'de daha önceki dernekler yasasına göre salt çoğunlukla genel kurul toplantıya çağrılır diyordu. Bizim bu dernek kuruluş sürecimizde olağanüstü hal kapsamında bir değişiklik yapılmış, yeni bir yönetmelik çıkmış ve genel kurulu toplantıya çağırmak için derneğin üyelerinin 5'te biri 5'te biri istemesi halinde, yani 100 kişi üyemiz varsa sadece 10 kişi istemesi halinde derneğin genel kurulunu toplantıya çağırabilir hale gelmiş. Esasında bu madde tabii çok doğru mudur? Yani %11 derneğin genel kurulunu toplayabilir mi? Tartışılabilir ama devletin yasası olduğu için şu anda bizim bu konuda yapabileceğimiz başka bir hükümümüz yok. Biz buna uyacağız. Bunun dışında başka bir eksiğimiz görülmüyor. Ayrıca dernekler masası bizden 2 dilekçe aldı. Bu dilekçelerden birisi, başlangıçta da biz Türk adını kullanmak istiyorduk. Türkiye'nin bu konudaki en etkili kurumu olmak istiyorduk dernek olarak. Onlar dediler incelemeler sonucunda bu dernek evet Türk adını kullanabilecek bir kurucu kadroya sahip görünüyor. Onun için biz sizden dilekçe alıyoruz. 6 ay süreyle sizi izleyeceğiz. 6 ayın sonunda herhangi bir çekince koymazsak doğrudan Türk adını kullanmanız için Bakanlar Kurulu'na bu evrakı havale edeceğiz dediler. İkincisi de derneğin kamu yararına dernek olma statüsü ki zaten ana sözleşmemizde bunları da belirlemiştik. Bu konuya da yine sıcak yaklaştılar. Onun da dilekçesini bizden aldılar. Yine 6 aylık izleme sonunda kamu yararına dernek statüsü alabilme konusundaki talebimizi de yine havale edecekler Bakanlar Kurulu'na. Umarım onların sonucunda derneğimiz bu iki hakkı da elde eder. O zaman baştan yola çıkarken TOSGEB adını koyarken T harfi Türk'ü temsil ediyordu. Bu ismi sadece Solucan Gübresi Üreticileri Derneği değil, Türkiye Solucan Gübresi Üreticileri Derneği veya Türk Solucan Gübresi Üreticileri Derneği şeklinde de düzeltmek mümkün olacak.
Öncelikle bu çalışmaların bu aşamaya kadar gelmesindeki katkılarınız, çabalarınız, uğraşlarınız için ben teşekkür etmek istiyorum. Ve bundan sonra derneğimiz daha etkin hale gelecek. Çünkü yönetim kurulu oluştuktan sonra derneğin yürütmesi, karar alması, olaylara daha gerçekçi yaklaşıp hızlı hareket etmesi mümkün hale gelecek. Şu ana kadar ben İstanbul'da tek başıma, sizler de bulunduğunuz yerde işlerinizle uğraşıyordunuz ama bundan sonra sayımız artmış oluyor. Hepimiz bir tarafa koşabileceğiz, işleri de daha sağlıklı yürütebileceğiz. Bildiğiniz gibi derneğin yasamıza göre 5 asil, 5 yedek yönetim kurulu üyesi seçilmesi gerekiyor. Ayrıca 3 asil, 3 yedekte denetim kurulu oluşturulması gerekiyor. Bilim kurulunun ataması ise yönetim kurulu görev aldıktan sonra yönetim kurulunun onayıyla yapılacak. Onun yöntem ve şekli konusunda kısa bir tartışma da açabiliriz ayrıca daha sonraki süreçte. Ancak öncelikle birinci bölümde divanı seçtikten sonra doğrudan yönetim kurulu seçimine gireceğiz. Sayımız şu anda 13 kişi buradayız. Ancak 14 kişi olarak oy kullanmış olacağız. Ama bize lazım olan sayı yedek vasileri dikkate aldığımızda 16 kişidir. Onun için ben biraz sonra bir öneri yapacağım ve 2 kişinin daha hemen üye olarak kaydedilmesini divandan isteyeceğim. Sizin oylarınızla bu kabul edildikten sonra da 16 kişiyi tamamlamış olacağız. Böylelikle görevlendirmelerde sorun çıkmamış olacak. Yöntem konusunda divan başkanını doğrudan davetle getireceğim, masaya davet edeceğim. Ardından divan başkan yardımcısı ve yazmanımız görev alacaklar ve süreci ondan sonra onlar yönetecekler. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Şimdi ben divan başkanlığı için huzurunuzda Cezmi Saday hocamızı davet ediyorum. Kendisiyle daha önce de görüştük. Bu görev üstlenmesi konusunda ikna oldu. Artık bundan sonra top 10'da. Şimdi süreci o yönetmek ve ben lütfen sizi masaya davet ediyorum Cezmi hocam. Divan Başkan Yardımcılığı için de Hüseyin Dulay. Bu seçimi yaparken özellikle kişilerin bilgilerinden yola çıkarak tercih yaptım. Hani iş kolay yürüsün. Çünkü deneyimleri olan insanlar. Umarım sizler de izleyerek göreceksiniz bunu şimdi. Cezmi Hocam, ben sözü size bırakıyorum. Bu andan itibaren yönetim sizdedir. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Divan Başkanlığı öneriniz için. Adaylar kendilerini ifade edecekler. Aday önerileri kendilerini öneri varsa adaylar önerilecek ve seçim yapıldıktan sonra tekrar tüm burada diğer üye olmayan arkadaşlarla bir toplantı yaparak seçilen yönetim kurulu kendisini takdim edecek. Belki bir teşekkür konuşması yapacak. İkinci gündem maddemiz bilim kurulunun seçimi. Açıkçası bunun ikinci bölümde tartışmaya açılmasını arzu ediyorum. Şu açıdan, Normalde bu tür kurullarda bir yönetim kurulu, bir denetim kurulu olur. Fakat başında da belirttim, biz bilim eksenli çalışacağız. Yönetimimizin ve şu anki bütün gidişin kararı budur. Bu açıdan da TOSGEB Derneği'nin aktif çalışan etkin bir bilim kurulu olmasını arzu ediyoruz. Bunu yönetim kurulu seçimi esnasında bir bilim kurulunun seçimi veya atanması ne şekilde olacağını yönetim kurulu seçildikten sonra kendi içinde tartışmasına bırakıyorum. Yine bunun arkasından denetim kurulu seçimi yapılacak. Bu arada tüm bunlara geçmeden önce şu ana kadar aldığımız bir yol var. Bu yolla alakalı Kurucular Kurulu'nun birer belgeleri var, plaketleri var ve kurucu olduklarına dair gösteren evraklar var. Ben bütün bunların önüne onu oturtmak istiyorum. Şu an mevcut başkanımız Rasim Bey bu noktada kurucu üyelerimize belgelerini vermek için orada kalmasını arzu ediyorum. Yine gündemimizde daha yarınki süreçte veya öğleden sonraki süreçte bilim kurulu kendi içinde toplanacak, yönetim kurulu kendi içinde toplanacak. Daha önce yaptığımız yazışmalarda, telefon görüşmelerinde veya yüz yüze görüşmelerimizde temel birkaç gündemi de ele almayı arzu ediyoruz. Bunlardan bir tanesi, şu an hakikaten acil ve gerekli olduğu için çok basitleştirerek söyleyeceğim. Bir solucan gübresinin tanımı nedir? Bir solucan gübresinin taşıması gereken vasıflar nelerdir? Yani paketin üzerinde ne yazacak? Bu önemli bir gündem. İki, bir solucan gübresi üretim tesisinin taşıması gereken kriterler nedir? Bu olacak. Ve üçüncüsü, şu an maalesef Türkiye'de bazı şeyler modalaşırken furyalaşma da olabiliyor. Bunu belki hepiniz farkındasınız. Etik değerler. Etik yıpranmama olması için, olmaması açısından bizim TOSGEB Derneğimiz aktif olarak neler yapabilir? Bu etik yıpranmayı derneğin içinden kastetmiyorum. Genel piyasalaşmadan bahsediyorum. Bu konuda belki bu yönetim kurulu acil önlemler alabilme noktasında bir gündem oluşturmayı da öneriyorum. Yine gündemimiz içinde 18 Mart Çanakkale Zaferi'ne ve Şehitler Günümüze de denk geldik. Yine birçok arkadaşımızın önerisi de var. Rasim Başkanımızın da önerisi var. Mutlaka Anıtkabir'i ziyaret, dernek olarak Anıtkabir'i ziyaret olacak. Ben şu an Rasim Bey'i plaketleri vermek üzere 14 kurucumuza davet ediyorum. Buyurun Rasim Bey.
Teşekkür ediyorum. Bu divan başkanlığına yeni bir öneridir. Aşağıda adı ve soyadı yazılı olan kişilerin dernek üyeliğine kabulünü arz ederiz. 1. Hüseyin Dulay. 2. Nergis Davidova. Önerenler Rasim Aydın, Cezmi Saday. Bu arada ben bir kurucu olarak ben de bir öneride bulunuyorum. TOSGEB Derneği Genel Başkanlığı'na Sayın Profesör Doktor Kamil Kaynak ve Sayın Hüseyin Dude'yi derneğimizin üye olarak katılmasını öneriyorum. Yani öneri sayımız 3 oldu şu anda. Bunun üçünü de alabiliriz. Bir problemimiz yok burada. Ve tek tek oylamaya sunacağım. Çünkü şu anki rakamımız 14 kişi bu kurulları karşılamıyor. O açıdan bu ihtiyaç doğdu. Bu öneriyle ilgili oylama yapacağım. Oylama için bizim elimizde, tekrar hatırlatıyorum, bu 14 kişinin oy kullanma hakkı var. Geçen imzaları olan ve dernekler masasına bildirilenler ve ben bunu şu an okuyorum. 1. Rasim Aydın. 2. Rafael Doledo. 3. İbrahim Doğuş. 4. Emre Yıldırım. 5. Ümit Karanfil. 6. Nazan Özdoğan. 7. Selçuk Zoroğlu. 8. Tahir Şafak İncedal. 9. Zihni Güler. 10. Ahmet Nedanlı. 11. Recep Kotan. 12. Metin Turan. 13. Cezmi Saday. 14. F. Batur Kulaksızoğlu. Bu 14 kişi oylamaya kullanılacak ve şu an oylama için Hüseyin Dulay'ın yönetim kurulu üye olarak kabulünü kabul eden arkadaşlar lütfen parmak kaldırsınlar. Kabul edilmiştir. Nergis Davidova'nın üye olarak kabul eden arkadaşlarımız lütfen parmak kaldıralım. Kabul edilmiştir. Profesör Doktor Kamil Kaynağı üye olarak kabul eden arkadaşlarımız.
Kamil Bey kendinden bir göstersin ya. Daha önce
Kamil Bey, rica ediyorum. Önceki toplantımızda vardı, belki o açıdan bilirsiniz. Ben yine tanıtayım. Kamil Bey göğüs cerrahisi profesördür. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Anabilim Dalı öğretim üyesidir. Ve uzun zamandan beri organik tarımla ve vermikompostla çalışmaktadır. Bu üç arkadaşımızı üyeliğe kabul etmiş bulunuyoruz. Bunları ben isim olarak ekler miyiz lütfen? Şu an üye sayımız 17 kişi oldu. Bu 17 kişi içerisinden biz kurullar oluşturacağız. Ve gündemimiz gereği bu 17 kişi dışındakileri ben sohbet etmek üzere ve çay kahve içmek üzere dışarı davet edeceğim. Çok hızlı bir şekilde yönetim kendi içerisinde konuşacak. Bu kurucular kurulu ve yönetimi oluşturacak. Bunun tahmin ediyorum yarım saat 35 dakika içerisinde hallolacağını düşünüyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum bu anlamda ve anlayışla karşılanmış olmanıza teşekkür ediyorum. Hemen arkasından seçilen yönetim kurulu ne şekilde istiyorsa bir teşekkür konuşması veya önümüzdeki dönemin vizyonunu aktarabilir. Bu toplantı yine herkes açık olacak. Ben şu an bu 17 kişi dışındaki arkadaşları çay ve kahve molası için bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nden Durmuş Kahveci, veteriner hekim kendisi ve şu anda aramızda gözlemci olarak buradaki tartışmaları dinleyecekler ve ileride politikalar belirlenirken belki onların da pek çok katkıları olacak. Tekrar hoş geldiniz diyorum kulumuz adına. İrfan İnal, BÜGEM, Bitki Besleme Dairesi'nden ziraat mühendisi aramızdalar. Metin Kaycıoğlu Bey, daire başkanı, onu bekliyoruz şu anda. Sanırım henüz aramıza katılmadı da ama şu sıralar gelmesini bekliyoruz. Gönül Öztürk, Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nden. Bildiğiniz gibi Hayvancılık Genel Müdürlüğü Gönül Hanım'la birlikte bir masa oluşturdu. Özellikle solucan gübresiyle ilgili gelen talepleri nasıl yapılandıracaklarını ve nasıl yanıtlayacaklarını bundan sonra o bölümde Gönül Hanım bir anlamda belirleyecek. Kendisi de bizim gibi solucan gübresi işini yeni öğreniyor. Hep beraber öğreneceğiz. Geçen haftayı Ege bölgesindeki bazı tesisleri gezerek geçirmiş öğrendiğime göre. Tabii birbirinden çok farklı, farklı tesislerle karşılaşmış üretim yöntemleriyle ilgili. O da bizim gibi anlamaya çalışıyor bu konuyu şu anda. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Türkiye Bakanlık'taki arkadaşlarımız da daha iyi bilirler. Yine ben onların çünkü kaynak olarak alıyorum bilgilerini. Yıllık 6 milyon ton kimyasal gübre kullanıldığı aktarılıyor ortalama. Buna da 3,5-4 milyar dolarlık bir bütçe kullanıldığı yine aktarılan bilgiler arasında.
Tabii ki ithal yoluyla elde edilen bu ham madde aynı zamanda döviz ihtiyacı doğuruyor. Dövizin de kabul etmemiz lazım ki bizim paramız olmadığı için bir finansman maliyeti var. Bu da devletimizin üzerine ciddi yükler oluşturuyor. Ancak bu çalışmalar içinde kimyasal gübre hiç olmamalı mı gibi bir takım eleştirilerle veya düşüncelerle de yüzleştim. Ben sonuçta ziraat mühendisi değilim. Bu alanı doğru bilemem ama bugüne kadar danıştığım herkesin bana söylediği şey katıksız, eksiksiz. Kimyasal gübreyi yok saymak mümkün değildir. Ancak organik gübreyi de yok saymak mümkün değildir. Bunlar bilinçli kullanan tüketici için birbirini tamamlayan iki unsurdur. Nerede ne kadar hangisinin kullanılacağını bilmek de bilimsel olarak toprakların analiz edilmesiyle, ihtiyaçların belirlenmesiyle mümkündür. Eğer bu sağlanırsa ülkemizde zaten hem çoraklaşmanın önüne geçeriz hem de verimsizliğin önüne geçeriz diyorlar. Bana aktarılan görüş budur. Ben bunu da yine yüksek sesle sizlere buradan sunmak istiyorum. Ben özetle sözümü burada noktalamak istiyorum. Ve şu andan itibaren heyetinize bilim kurulunu yönetmek üzere aynı zamanda bugünkü toplantımızın da divan başkanı olan Cezmi Saday hocamızı öneriyorum. Sizlerin bunu değerlendirip oylamasına bağlı olarak eğer kendisini bu göreve siz de layık görürseniz o andan itibaren artık programın yürütülmesini Cezmi hocamın sorumluluğuna bırakacağız ve onunla da istişare ederek sizlerin de görüşlerini alarak bir süreç yaşayacağız.
Bilimin ışığı olmadan olmaz. Bilimin ışığı olmadan muasır medeniyetleri ve bizim dünyada yer alma şansımız yok. Bu sektör öyle bir sektör ki, biraz önce ben özel konuşmamda da ifade ettim. Dünyada pek çok yeri gördüm. Birbirine benzeyen, birbirinin tıpatıpı aynısı olan vermi kompost tesisi yok. Çok yenilikçiliğe açık, çok nişi olan, çok şeyler yapılabilecek bir sektör içindeyiz. Biz laboratuvarda üretilmiş bilginin pasif alıcısı olamayız. Biz soru sorarız ve sorunun cevaplarını buluruz. Yani biz bilim üretmek zorundayız. Bunu yaparsak Türkiye gerek iklimsel özelliklerinden, gerek atık zenginliğinden ve çeşitliliğinden dolayı eğer bunu iyi kullanırsa vermikültür ve vermiteknoloji sektöründe dünya lideri olabilir. Hedefi böyle koymamız lazım. Öğleden önce belirttiğim gibi vermikültürde solucan gübresini sadece solucan gübresi olarak görmek bunu buzdağının üstünü görmektir. Bizim hedefimiz daha ötelere, daha ötelere olmalıdır. Protein endüstrisi, kozmetoloji, atık arıtımı, vermifiltrasyon, vermi remediation gibi pek çok alanı tetikleyebilmeli bu kurul, buradaki yönetim.
Sayın Hocam, teşekkür ediyorum Önce konuya <clears throat> tartışmaya buradan başlayarak bana söz verdiğiniz için. Doğru, Kasım ayı içerisinde, 2016 yılı içerisinde <clears throat> Milli Tarım Projesi Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız tarafından deklar edildi. Biraz uzun uğraşlar sonucu ortaya çıkan bir <clears throat> çalışmaların ürünüydü bu. Kasım ayı içerisinde dediğiniz gibi devletin en üst noktasından Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başbakanımızdan, Sayın Bakanımızdan benzer ifadeleri duyduk. Bu Türk tarımı açısından kıvanç, övünç verici bir durum diye algılıyoruz. Algılamamız gerekir. Sizin de algılamanız gerekir. Gübre sektörü de bu noktada, özellikle organik gübre üreten sektörde bu noktada geleceğe daha iyi bakacak bir ışık görüyor. Dün ne yaptığını bilmeyen bir grup vardı. Tünelin ucunu göremiyordu. Ama bu açıklamalardan sonra daha şevkle, daha kaliteli üretimle piyasaya girme arzusunda olacaklarını biz biliyoruz. Türkiye tarım topraklarının %70'inin organik madde miktarı açısından zayıf ve çok zayıf olduğunu biliyoruz. Bu yani saklanılacak bir durum değil. Doğru mu hocam? Bu ifade Metin hocam aramızda konuya daha vakıftır. Çünkü yoğun çalışmalar içerisinde bulunuyoruz bu konularla ilgili. Son 3-4 aydır da beraberiz. Hikmet Hocam bizim zaten komisyon üyemiz, organik tarımla ilgili bir komisyon faaliyetimiz var. Aylık toplantılarımız oluyor. Hikmet Hoca sürekli beraberiz. Metin Hoca ile de bu konularda sürekli istişare halindeyiz. Gerek solucan gübresi, gerek mikrobiyal gübreler, gerek organik gübreler. Sağ olsun kendisi de hiç şey yapmaz. Ne zaman arasak telefonlarımıza. Yok, gerek yok. Dökülür şimdi burada. Gerek yok. Şöyle bırakın. <clears throat> Organik kaynaklı ürünlerin daha fazla, gübrelerin daha fazla kullanımıyla ilgili bir eylem planı hazırlığımız var. Bunu önümüzdeki süreçte nihayetlendirip sektörle paylaşacağız. Gerek solucan gübresi, gerek diğer gübrelerin çiftçi bazında kullanımının artırılmasıyla ilgili bir dizi tedbirleri uygulamaya koyacağız. Çayla ilgili yaptığımız çalışmanın belki kısmen farkındasınız bilmiyorum. Ben orada kısa bir açıklama yapayım. 2017 yılının şu andaki tasarımız Bakanlar Kurulu'nda 2017 yılının Ekim ayından itibaren, yani bu senenin hasat tamamlandıktan sonra, çay hasadı tamamlandıktan sonra tüm Türkiye'deki çaylık alanlarda üretimi organik tarım yapacak şekilde dizayn ediyoruz.
Bu tedbiri almak zorundaydık. Bu uygulamayı getirmek zorundaydık. Bilimsel olarak bir takım gerekçelerimiz bizi bu noktaya getirdi. Ciddi sıkıntılar içerisindeyiz. Nedir? Bir geçiş süreci olacak. 830 bin dekarlık alanda çay üretimi yapılmakta. Yılda ülkede yaklaşık 260 bin, 250 bin ton civarında çay üretimi, yaş çay üretimi, kuru çay üretimi pardon. Bunun tamamını organik tarım kuralları çerçevesinde üreteceğiz. Artık startı verdik. Bakanlarımız imzalarını tamamladı. Nihai bir iki imza kaldı. Sayın Başbakan'ın imzası, Sayın Cumhurbaşkanımızın imzası. Sayın Bakanımızın bir diğer açıklaması <clears throat> çaydan sonra Bayburt, Gümüşhane, Tunceli, Hakkari gibi kapalı havzası olan bölgelerde özellikle üstünde durduğu nokta talimatlarını verdi. Onunla ilgili çalışmalarımızı da yürütüyoruz. İlgili daire başkanlığımız o faaliyetleri devam ettiriyor. Onların da o bölgelerinde kendine has organik üretim yapma noktasında kararlarını bu yıl içerisinde büyük ihtimalle Sayın Bakanımız açıklar. Çalışıldığını söyledi. Nihayetlenme bu yıl içerisinde tamamlanır. Gümüşhane tamamen organik üretime geçecek. Bayburt tamamen organik üretime geçecek. Bu çalışmaların sonunda. Orada üretilen her şey organik olacak. Bu solucan gübresi üretimi yapan organik bizden tescilli artı organikten de sertifikası olacak ürünlerinizin bunlar için fırsattır. Doğru mu? Bunlar için yeni iş kapısıdır. Geleceğe daha iyi bakma noktasında size enerji verir. Çünkü dar bir alanda çalışıyorsunuz şu anda. Ürününüzü pazarlama noktasında ciddi sıkıntılar yaşadığınızı bana gelen arkadaşlardan dolayı biliyorum. Şimdi bu salondakilerin herhalde herkesin bir firması var. Doğru mu? Solucan gübresi. Herhalde birçoğu da kayıtlı değil. Değil. Ne zaman kaydolmayı düşünüyorsunuz? Bundan sonra hızla kaydolmayı düşünüyorsunuz. Şimdi zaman zaman dün bir gelişme oldu. Çatak'la ilgili bir program yürütüyoruz.
Çatak'ta gübreleme ile ilgili organik süreçte içinizden bazı arkadaşlarımız yazılar yazmışlar bizim ilgili daire başkanlığına. Onlar da aldılar yazıyı bana getirdiler. İşte solucan gübresini burada kullanabilir miyiz? Önce hani bir söz söylerim, sözü kim söylemiş
Ona bakarım.
ona bakarım.
Bir de size
Bir de söze bakarım meselesi. Kayıtlı mı değil mi? Önce ona bakmam lazım. Doğru mu? Tescilli mi değil mi? Ona bakmam lazım. Güvenli mi değil mi? Ona bakmam lazım.
denetim almış.
Amacımız sizi kıstasa almak değil. İnanın ben Gübre Daire Başkanı olarak ülkede ne kadar solucan gübresi üretimi yapan firmayı bilmiyorum. Benim ayıbım mı? Ayıbım. Ama sizin de ayıbınız.
Esas üretenlerin ayıbı. Çünkü başvurmamışlar, beyan etmemişler.
İşte yani %80'inin kaçak olduğunu duyuyorum. Piyasada faaliyet gösterenlerin. %70'inin kaçak olduğunu duyuyorum. Bu hepimizin ayıbı. Sektörün ayıbı yani. Arkadaşlar önce kayıt işlerini tamamlamamız lazım. Çok öyle uzun bir prosedür değil. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir. 10 yıl önce, 5 yıl önce ilk kayıt aşamasında mevzuatta yeri de olmayabilir. Ama gerek solucan gübresi, gerek mikrobiyal, gerek kimyevi, sektör dinamik, sektör hareketli. Biz de bakanlık olarak ayak uyduruyoruz, uyduracağız. Uydurmak zorundayız. Evet, Sayın Hocam, müsaadenizle teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederim. Güle güle, ayağınıza sağlık diyorum ben.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun.